Abi ne oluyor abi? Allah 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 Allah. Kaçın beyler. Allah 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 Allah. Kaçın. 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 Selamünaleyküm. Yanın. Bam. Al sana. Dur. Sana al sana. Wii. Dur. Zort. Erik dalı, erik dalı, erik dalı, erik dalı, erik dalı. Selamünaleyküm beyler. Aleyküm selam. Bu ne güzel. Bu çok kötü. Selam. Allah o. Kafamı çeh içinde. Al sana ateş. Ateş. Öl. Aha bak öldüm. Sen öl. O ne oldu be? O ne be? Gel bakayım buraya. Al sana. Hihi. Tamamdır çocuklar. Hadi ben kaçar. Eyvallah reis, eyvallah, eyvallah. Eyvallah reis.